مغيب الشمس يا أمي بجانب تلنا الأخضر، أنا وبعض أصحابي هناك الموعد الأكرم. مغيب الشمس يا
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Selamun aleyküm ve rahmetullah. Soru ve cevap hattımıza gelen sorulara cevap vermeye devam ediyoruz. Kardeş şu şekilde sormuş. Hocam, Bakara suresi 99. ayetini nasıl anlamamız lazım? Fasıklar kafir midirler? Kardeşlerim, Allah Azze ve Celle Bakara suresi 99. ayetinde şöyle buyurmaktadır. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ve lekad enzelna ayatin beyinatin ve ma yekfuru biha illel fasikun. Allah Azze ve Celle diyor ki biz sana apaçık olan ayetleri indirdik. Onu ancak fasık olanlar inkar ederler. Ve ma yechhedu biha illel fasikun. Ancak onunla fasıklar mücadele ederler. Yani onu inkar ederler. Onu kabul etmezler. Bu ayeti nasıl anlamamız lazım? Kardeşlerim, Allah Azze ve Celle kitabında fasık ismini kafirler içinde kullanmıştır. Müşrikler içinde kullanmıştır. Burada asıl olan nedir? Yani buradaki fasık kelimesi bizim bildiğimiz anlamda yani günahkar olan kişi anlamında mı burada Allah Azze ve Celle kullanmış, yoksa buradaki fısk, yani buradaki fasıklıktan kasıt Allah Azze ve Celle'nin kafir demesi midir? Bunu nasıl birbirinden ayırt edeceğiz kardeşlerim? Birincisi ayetin siyakına, sibakına bakmamız lazım. Yani Allah Azze ve Celle diyor ki biz sana apaçık olan ayetleri indirdik. Bunu ancak fasık olanlar inkar ederler. Şimdi biz de biliyoruz ki kardeşlerim, Allah'ın ayetlerini inkar etmek küfürdür. Yani fısk değildir. Fasıklık değildir. Küfürdür. Ve fısk kelimesi elif lam takısıyla geldiği zaman kardeşlerim, o büyük küfre delalet eder. Yani biz bir ayette fasık kelimesini gördüğümüz zaman eğer elif lamla geliyorsa, bu ayette olduğu gibi وَمَا يَجْهَدُ بِهَا illel fasikun, orada elif lam takısı var. Bunun gibi böyle ayetlerde kardeşlerim, ya da mesela Allah Azze ve Celle Maide suresinde mesela yine وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ demektedir. Bu da kardeşlerim, yani bu ayette mesela büyük küfre delalet etmektedir. Yani bizim anlamamız gereken şu: fasıklar kafir değillerdir.
Fasık kelimesi, fısk kelimesi haddini aşan, Allah Azze ve Celle'nin hudutlarını çiğneyen Müslümanlar için kullanılan bir terimdir. Yani fasık kelimesi Müslüman için kullanılır. Fasık kelimesi bir küfür ameli, bir şirk ameli için kullanıldığı zaman büyük küfre delalet eder. Müslüman için fısık kelimesi, fasık kelimesi kullanıldığı zaman bu günahkar kişi anlamına gelir. Yani fasık kişi kafir ve müşrik değildir kardeşlerim. Yani bizim bu ayrımı bu şekilde yapmamız lazım. Ayetin siyakına, sibakına bakacağız. Ayetten ne anlatıyor? Muhakkak ki Allah'ın ayetlerini inkar etmek küfürdür. Yani bu ihtilafsız olan bir şeydir. Yani bütün sapık fırkalar bile bu konu üzerinde yani ittifak etmişlerdir. O yüzden kardeşlerim böyle ayetleri bizim ne yapmamız lazım? Kur'an'ın, şeriatın genel hükmünü arz etmemiz lazım ve bakmamız lazım. Yani eğer elif lam takısıyla geliyorsa o zaman, yani elif lam takısı nedir kardeşlerim? Eğer fısk kelimesinin önünde elif ve lam harfleri bulunuyorsa bu o zaman büyük küfre delalet eder. Yani insanı dinden çıkaran şekilde kullanılan o zaman bir hitaptır. Yoksa kişini günahkar yapmaz. Yani bir kişinin Allah'ın apaçık indirdiği ayetleri inkar etmesi kişiyi fasık, günahkar yapmaz. Kişiyi kafir yapar. O yüzden bu ayrımı o şekilde anlamamız lazım. Yani daha doğrusu bu ayeti o şekilde anlamamız lazım. Bu şekilde ayrımı da o şekilde yapmamız lazım. Yani ayete bakacağız. Eğer ayette büyük küfre delalet eden bir şey varsa, bir delalet varsa o zaman burada Allah Azze ve Celle'nin kastetmiş olduğu büyük küfürdür. Yok eğer büyük küfre delalet eden bir illet yoksa ayetin içinde o zaman bu neye hamledilir? Küçük küfre, daha doğrusu insanı dinden çıkarmayan. Çünkü kardeşlerim bütün masiyetler küfrün şubesidir. Yani biz küçük küfürden kastımız, bizim küçük küfür dediğimiz zaman kastettiğimiz nokta nedir kardeşlerim? Bütün masiyetlerin küfrün şubesi olmasıdır. Nasıl ki bütün salih ameller imanın şubesi ise bütün masiyetler de, bütün günahlar da kardeşlerim küfrün şubesindendir. Ama insanı tamamen dinden çıkaran küfür amelleri vardır. İnsanı dinden çıkarmayan küfür amelleri vardır. Yani bu ayrımı da kardeşlerim inşallah bu şekilde anlamamız lazım. Ve ahir davana velhamdülillahi rabbil alemin.